Aşkın zehri içime aktı. Yüzünle yüzüm arasında kayboldum. Burada her şeyin toplamı varla yok arası. Tek düzeyken her şey birden bir yakarış. Bir sor kendine, özgür müsün? Bir yokla kalbini seviyor musun? Gün ağarmadıkça göremezsin. Ama bil ki burada dönüşler hep sana varış. Hal hatır sormadan gelip geçiyor günler. Bil ki masumiyetimden yana akmaktasın. Neresinden tutarsan tut hayatın, ona dönüşürsün. Bir defa olsun aşkı tatmadıysan, hangi gölgenin ucundan tutarsan tut, kendinle asla barışamazsın. Hangimizin canı daha çok yandı? Hangimizin kalbi inkara kalkıştı? Toprak kendi içine, kıyılar ise nazarından geri çekiliyor. Bu ahval içinde aklıma ziyansın. Ağaçların da suyu çekilmiş bak. Tam zamanı diyorum. Biraz oradan, biraz buradan budamak gerekiyor. İnce bir ayrıntı belki de. Toz pembe gören benim. Seviyorum diyorsan gerisini sen düşün. En az senin kadar özler, seni bir ömür bıkmadan beklerim. Tel örgüler sadece sınırları belirler. Biraz siyah, biraz beyaz. Kalbinin sesine yankı verip çınlamasını bir ben bilirim. Aklından kim bilir neler geçti. Nasıl hırpaladın kendini? Unuttun mu sandın? İnsan kendini nasıl unutabilir ki? Hem nereden bileceksin ki ben bir mucize için bu şehri her gün yıkıp yaktım. Konuştuğumuz farklı bir dil. Burası başka bir evren. Sana bu denli hapsolmuşken kaçma derdim mi? Dünya böyle bir mucize görmedi ki. Kafkasya dağlarından yan yana akan iki nehir gibiyiz. Tek bir engel var aramızda. Bir gün mutlaka bunu da aşıp birbirimize karışabiliriz.
Sözümden dönmedim lakin bir işaret, bir yön ver bana. Sözleştiğimiz güne daha çok var ve ben seni şimdiden çok özledim. Çok.